Görüşme, bu görüşmenin anlamı, yani beklenenler neydi? Bir sonuç alındı mı, alınmadı mı? Biraz belki bunu da konuşmak lazım, danışmak lazım. Nasıl okuyacak acaba hocamız? Profesör Doktor Barış Doster hocamıza danışalım istedik. Bizimle birlikte internet bağlantısıyla. Barış hocam hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Çok teşekkürler, iyi günler, iyi yayınlar diliyorum Çiğdem Hanım.
Eksik olmayınız hocam, sağ olunuz katıldığınız için. Şimdi bugün hakikaten yirmi dakika diye beklenen, dün bu saatlerde gelen bir haberde yirmi dakikalık bir görüşme ama bir saat beş dakika kadar süren bir görüşmeye dönüştü. Birkaç konu gündemde, yapılan açıklamalar biraz farklı farklı ama önce genel anlamda bir şeklen bir değerlendirmek gerekebilir mi, ne dersiniz? Çünkü daha önceki görüşmeden farklı olarak Dışişleri Bakanı'nı gördük. Yine Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı da Biden'ın yanındaydı ama işte çevirmen konusunda belki aynı eleştirileri yine gündeme getirecek NATO zirvesinde yanında bulunan çevirmeni vardı yanında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Ne kadar teamüllere, prosedüre uygun bir şekildir bu? Onu sormuş olayım önce.
Bir kere öncelikle şunu da altını çizelim ki bu uluslararası zirvelerde liderler muhakkak yanlarında bizim kariyer diplomatı dediğimiz meslekten haricileri bulundururlar. Neden? Hem devletin kayıtlarına geçsin, devlet arşivine, devlet hafızasına geçsin diye kariyer diplomatlarını bulundururlar. Hem de onlar zaten dile hakim olduklarından, dil özelinde de diplomatik dile, diplomasinin diline hakim olduklarından dolayı kariyer diplomatlarını Dışişleri Bakanlığı geleneği içinde birikmiş, edinilmiş tecrübeyle alınmış eğitimle öne çıkan uzmanları bulundururlar. O yüzden bu işin bir boyutu. İkincisi, belli ki Türk tarafının, Türk Dışişleri Bakanlığı'nın çok özel bir gayreti, çok ısrarlı bir çabası oldu bu görüşme gerçekleşsin diye. Çünkü önceleri İtalya'nın başkenti Roma'daki bu G yirmi zirvesi diye açıklandı.
Doğru.
Ardından G yirmide bir ikili zirvenin olmayacağı, bunun bir iki Kasım tarihlerinde İskoçya'nın en büyük kenti olan Glasgow'daki küresel iklim zirvesinde gerçekleşebileceği açıklandı. Sonra belli ki Türk tarafının ısrarlı bir çabası, bir gayreti sonrasında tekrardan bu İtalya'nın başkenti Roma'daki G yirmi zirvesinde kotarıldı. Sonra da bunun yirmi dakika olarak planlandığı açıklandı. Ama bir saati geçen, bir saat beş dakika, bir saat on dakikalık bir zirve gerçekleşti. Bunun anlamı şu: her iki tarafta, A B D tarafı da Türk tarafı da belli ki ilişkilerin tamamen kopmasına rıza göstermediler.
Evet.
Yani iki ülkenin ticari ilişkileri ki yirmi yirmi bir milyar dolarlık bir ikili ticaret hacmi var, bir dış ticaret hacmi var. İki ülkenin NATO müttefiki olması ve iki ülkenin geleneksel olarak, tarihsel olarak ilişkileri son yıllarda her ne kadar çok gerilimli, çok gergin olaylara sahne olsa da hani görüşme talep edildi ama görüşülmedi şeklinde bir fotoğraf karesinin, bir algının da önüne çıkmasını istemedi ve A B D tarafı Türkiye'nin bu ısrarlı taleplerine evet dedi. Ha peki bu görüşmeden bir şey çıktı mı? Hayır, bir şey çıkmadı.
Mühim olan burası galiba. Çünkü şöyle bir e, bakıyorum e, Türkçe metinde Cumhurbaşkanlığı'nın açıklamasında bir ortak mekanizma kurulmasından bahsediliyor ama Beyaz Saray'ın açıklamasında böyle bir vurgu yok.
Bir şey çıkmadı.
Böyle bir şey yok. Metinlerdeki farklılıklar aslında biraz neden kaynaklanmış olabilir? Yani niye her taraf, herkes kendi hedef kitlesine ya da kendi iç politikasına yarayacak şeyleri mi acaba gündeme getiriyor? Ya da bir yerlerde birileri manipülasyon mu yapıyor, açıkça sorayım.
Elbette şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Yani görüşmenin zamanlaması ve görüşmenin mekanı.
Hı hı.
Böyle uluslararası zirvelerden yirmi, otuz, kırk, elli ülkenin katıldığı zirvelerden pek bir şey çıkmaz. Yani bu zirvelerde liderler hem dünya kamuoyuna mesaj vermek, fotoğraf vermek arayışı içindedirler, hem de iç kamuoyuna, kendi ülkelerin işte bir fotoğraf vermek, hani dünyada ne kadar saygı gördüğünü, diğer liderler arasında onların nezdinde ne kadar itibar sahibi olduğunu resmetmek, anlatmak isterler kendi seçmenlerine. O yüzden bu uluslararası zirvelerden büyük bir şey çıkmaz. Çıkacağını beklemek gerçekçi bir yaklaşım değildir. Ha, bu zirveler kapsamında liderler, canım hazır bir araya geldik, İkili bazı görüşmeler de gerçekleştirelim derler. Şimdi liderler ajandalarının, takvimlerinin yoğunluğundan dolayı e, çok sık bir araya gelemediklerinden, bir de şimdi A B D Başkanı ta saatlerce yol kat etmiş gelmiş İtalya'nın başkenti Roma'ya. O yüzden canım hazır bir araya gelmişken benden ısrarla randevu bekleyen birkaç devletin lideriyle de görüşeyim diye düşünmüştür. Bu da o kapsamda kotarılmış, bu da o kapsamda gerçekleşmiş bir ikili görüşme.
Hı hı, hı.
Bu da işin bir boyutu. Ha gelelim üçüncü boyutuna.
Evet.
Geçtiğimiz hafta yaşanan on büyükelçi krizine. Şimdi A B D'nin Ankara Büyükelçisi'nin hem de gider ayak yerine A B D'deki yeni Ankara Büyükelçisi kongreden onay almışken böylesi bir krize öncülük etmesi, diğer dokuz devletin büyükelçisini de yanına alarak böylesi bir açıklamayla bir krize ön ayak olması acaba beklenebilir mi?
Evet. Jeff Flake.
Yani A B D'nin Ankara Büyükelçisi büyük bir kriz potansiyeli içeren böyle bir işi A B D Dışişleri Bakanlığı'na sormadan, A B D Başkanı'na sormadan kendiliğinden başlatmış olabilir mi? Canım ben nasıl olsa gidiyorum, diğer dokuz devletin büyükelçisi de yanıma gelsin. E, Türkiye'nin insan hakları karnesine ilişkin hadi arkadaşlar bir açıklama yapalım, sonra da gider beraber yemek yeriz şeklinde düşünmez bir büyükelçi.
Der mi? <laughs>
Dolayısıyla A B D Başkanı'nın onayı dahilinde olmuştur bu on büyükelçinin çıkışı da.
Ve diğer dokuz e, büyükelçinin de başkentinin de aynı şekilde değil mi hocam?
Aynen öyledir. Aynen öyledir bu. O yüzden A B D daha Roma'daki bu ikili görüşme öncesinde Türkiye'ye bir şekilde mesaj verdi. Zaten dikkat ederseniz az evvel siz de çok yerinde bir şekilde sorunuzda vurguladınız. İki ülkenin açıkladığı metinler arasında fark var.
Bak, çok. Evet.
A B D insan hakları, demokrasi, özgürlük vurgusu yapıyor kendi metninde ve A B D S dört yüz konusunda Türkiye'nin tavrını tasvip etmediğini, bunun önemli bir gerilim kaynağı olmaya devam edeceğini vurguluyor. Ha, Türkiye ise neyi öne çıkarıyor?
Evet.
İşte geleneksel ittifak ilişkilerini öne çıkarıyor ve de diyor ki bir ortak mekanizma kuruldu. Şimdi bu ortak mekanizmaya ben hep temkinli yaklaşırım.
Evet.
Çünkü Türkiye ile A B D ilişkilerinde yüzlerce ortak mekanizma kurulmuştur şimdiye kadar ama bu ortak mekanizmalar tek bir sorunu çözememiştir.
Ama sonuç olarak ne vardır elimizde? Doğru, doğru. Hocamla bağlantımızda bir sorun yaşıyoruz galiba. Hocam duyabiliyoruz, tamam. Sizi duyabiliyoruz, buyurun.
Ortak mekanizmaya, Çiğdem Hanım meslektaşım, bir gereksinim duyulması bile bu ittifak ilişkisinin zaten çok sorunlu olduğunu gösterir. Çünkü zaten iki devlet arasında ikili ilişkiler, iki devlet arasında Türkiye'nin ve A B D'nin NATO üyeliğinden kaynaklanan çok taraflı ilişkiler ve mekanizmalar mevcutken sanki bunlar yetmiyormuş gibi, bunlar derde derman olmuyormuş gibi yeni bir ikili mekanizma kurulması ihtiyacı zaten ilişkilerin çok sorunlu, diğer kurulan mekanizmaların da yararsız, işlevsiz olduğunun bir şekilde itirafıdır.
Evet.
Kaldı ki siyasi tarihe de baktığımızda Alman kökenli olan bir Avusturyalı diplomat vardır. Clemens von Metternich. Metternich parlak, cabbar, cevval, kabiliyetli bir diplomat, hariciye vekili ve başvekildir. Onun şu tarihi lafı akla gelir. Metternich der ki, ben ne zaman bir meseleyi sürüncemede bırakmak, çözümsüz kılmak istersem muhakkak çok taraflı mekanizmalar, komisyonlar kurarım.
Aha, harika bir tanım.
Bu da Metternich'ten bir derstir.
Gerçi ve ve bu bana Beyaz Saray'ın açıklamasındaki e, anlaşmazlıkları yönetme kısmını da anımsattı hocam. Yani bilmiyorum doğru bir çağrışım mıdır ama bir de böyle bir vurgu da var.
Aynen öyle.
Buradan ne anlayalım ebe?
Yani diyor ki Türkiye ile A B D arasında diyor çok sayıda sorun var. Bu sorunların da bugünden yarına, akşamdan sabaha çözülmesi mümkün değil. O yüzden biz bu sorunlu alanları paranteze alalım.
Aramızda işbirliğinin devam ettiği konulara öncelik tanıyalım. Sorunlu alanları da paranteze alırken, sorunlu alanları da, sorunlu konuları da buzdolabına koyarken bunları yönetmeye gayret edelim. A B D'nin dediği tam da budur. Yani aramızdaki önemli sorunların, KAATSA yaptırımlarının, F otuz beş F on altı meselesinin, A B D'nin P K K, P Y D, Y P G ve FETÖ terör örgütüne uzun zamandır verdiği desteğin, sözde soykırım iddialarını tanımasının, Yunanistan'ın Dede Ağacı başta olmak üzere Yunanistan'a yaptığı askeri yığınağın, Doğu Akdeniz'in, Suriye'nin, Libya'nın, Irak'ın, yani çok temel gerilim alanlarının kısa vadede çözümünün mümkün olmadığının kanıtıdır A B D'nin açıklamasındaki bu ifade.
Evet, evet. Evet. Önemli. Bir de az evvel değindiğimiz o insan hakları mevzuna, şu büyükelçiler konusunda bir parantez açıp şunu sorayım mı hocam? Kim geri attı? Ee, e, ben atmam, benim kitabımda geri adım atmak yoktur demişti Sayın Cumhurbaşkanı, ama burada da özellikle bir kez daha acaba insan haklarına saygı duyulması, demokratik e, kuruluşların, kurumların güçlü olması ve hukukun üstünlüğünün vurgulanması, barışçıl ve refah içerisindeki bir ortamı oluşturabilmek adına Beyaz Saray tarafından Biden'ın bunları vurgulamış olması aynı zamanda ben büyükelçimin arkasındayım demek değil midir? Yani dolayısıyla bir geri adım atmıyoruz demenin de Türkçesi değil midir yani bu işin Türkçesi?
Şimdi hem Biden'ın bugünkü görüşmeden sonra A B D resmi makamları tarafından yapılan bugünkü zirveye ilişkin basın açıklaması, hem Büyükelçi krizinden sonra A B D elçiliğinin yaptığı ve diğer devletlerler tarafından da paylaşılan sosyal medya paylaşımı bunun göstergesi.
Evet. Doğru.
Bir kere büyükelçilerin Türkiye'deki bir meseleye ilişkin o çıkışı bizim içlerimize müdahale miydi? Evet.
Tabii.
Türkiye'nin bağımsızlığı, bütünlüğü, egemenliği ve siyasal birliği aleyhine bir büyükelçinin boyunu, görevini, yetkisini, haddini aşan bir bildiri, bir çıkış mıydı? Evet. Fakat bunun sonrasında Türkiye onları persona non grata ilan ettikten sonra bir an için şöyle düşünelim. Eğer on devlette mütekabiliyet, yani karşılıklılık ilkesi, diplomasideki karşılıklılık ilkesi gereği Türkiye'nin o on başkentteki büyükelçilerini sınır dışı etselerdi eğer, bizim büyükelçilerimiz onların işlerine karışmadığı halde, bizim büyükelçilerimiz onların egemenliğine riayet ettiği, saygı duyduğu halde, bizim büyükelçimiz bir büyükelçinin görev, yetki, sorumluluk alanını aşan laflar etmediği halde, sırf diplomasinin bu temel ilkesi, yani karşılık verme ilkesi, oranında mukabele etme ilkesi gereği eğer o on devlette, on ülkedeki Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisini persona non grata ilan etselerdi eğer, Bu kriz daha fazla büyümez miydi?
Hı. Tabii. Tabii, tabii.
Soru bir. Ve eğer o on devlette Türkiye'nin büyükelçilerini sınır dışı, persona non grata, istenmeyen adam ilan etseydi, bugün gerçekleşmiş olan Roma'daki zirve, ikili görüşme gerçekleşir miydi? Yani sadece bu iki soruya yanıt vermek bile, nesnel, gerçekçi, soğukkanlı bir yanıt vermek bile A B D Başkanı'nın A B D'nin büyükelçisinin tavrının arkasında durduğunun en açık kanıtıdır.
Evet, evet, kesinlikle ve oradaki ifade de. Şimdi e, bir şey daha, özellikle e, tabii bazı ihtilaflı konulardan bahsettik, anlaşılamayan konulardan bahsettik, bunların yönetilmesi deniliyor. Ama özellikle dediğiniz şey mühim, S dört yüz konusunda da Amerika Birleşik Devletleri'nin duruşu hiç değişmiyor. Bu konudaki katılık hiçbir şekilde törpülenmiyor.
Değişmiyor.
Bunu her defasında endişelerini dile getiriyor. Biden'ın da bugün yapmış olduğu gibi. Ama bir de F, yani S dört yüz yüzünden F otuz beş programından oldu Türkiye. Ki burada da ciddi emeği, teknoloji ortaklığı, yani seneleri var ve bundan vazgeçip evet bundan tamam deyip bu karara bir F on altıya razı olma hali söz konusu gibi görünüyor ama ona da razı olunamıyor anladığım kadarıyla, kongre gibi bir engel var.
Evet.
Hatta bugün e, yapılan açıklamada şöyle bir bilgi var. Başkan Biden F on altılara Türkiye'nin sahip olma arzusunu kabul etti. Böyle denince de sanki hani bunu kabul etmiş gibi algılanıyor ama bu arzuyu kabul etmiş olma durumu söz konusu.
Tabii. Tabii.
Diplomatik bir dil. Amerika'da geçmesi gereken bir süreç olduğu net şekilde belirtildi deniliyor. Bu süreç boyunca da çalışmaya devam etmeyi taahhüt etti. Benim anladığım Türkçesi yani bu iş kongrede. Kongredeki süreç ortada.
Evet.
Bakacağız deniliyor. Yani başka bir şey yok. Kimse söz vermiyor. F on altıya bir razı olmak, bunu istiyor olmak hali de bir nevi aslında sıkıntılı bir şey değil mi hocam?
Elbette, yani bu şuna benziyor. Pantolon almaya gittim ama pantolon bulamadım, gömlek aldım.
Kesinlikle.
Bu ona benziyor. Yani işin teknik, teknolojik kısmına, F on altıların Türkiye'nin gereksinimlerini ne kadar karşıladığına, F on altıların F otuz beşlerin yerini tutup tutamayacağına, onların dengi olup olmadığına hiç girmiyorum.
Tabii tabii tabii.
Ama Türkiye'nin F otuz beş isteyip istediği olmayınca F on altıya razı olması.
Tabii.
Bir. Başkanın canım ben sizi anlıyorum demesi ama başka da bir şey dememesi. İki. Topu kongreye atması. Üç. Kongrede Türkiye aleyhine olan havanın güçlü olması da dikkate alındığında, yani hem başkan hem de kongre ne zaman Türkiye'nin bu isteğine olumlu yanıt verirler sorusu havada asılı kalıyor.
Evet. Evet, evet. Yine burada aslında şunu da görüyoruz. Yani kurumlar arası iletişim ve kurumların aslında ön planda tutulmasının da bir göstergesi bu. Hep biz şeye alıştık ya da alıştırıldık. Bunu normal zannediyoruz belki. Liderlerin görüşmesi, her konuyu liderin çözmesi, liderlerin bir arada olması vesaire ama e, yani o nizam konusunu galiba yeni yeni anlıyor e, Türkiye'deki hükümette.
Şöyle ki iç siyasetteki bu yanlış alışkanlık maalesef bizim dış siyasetimize de yansıdı.
Hı hı.
Yani Türk Dışişleri Bakanlığı gibi dünyada bünyesindeki Dış İşleri Akademisi parmakla gösterilen, hep saygı duyulan, Türk Dışişleri Bakanlığı gibi dünyadaki diğer Dışişleri Bakanlıklarına nazaran ajandası, görüşme trafiği elbette coğrafi konumumuzun da, elbette jeopolitik önemimizin de, elbette kara ve deniz komşularımızın da çokluğundan dolayı, çokluğundan ötürü hep dışişleri ajandası, takvimi en yoğun on devletten biri olarak okutulan Dışişleri Bakanlığı'nın o kurumsal belleğinin, kurumsal kimliğinin, kurumsal tecrübesinin dışlanması ve işin sadece lider ve çevresindeki danışmanlarla götürülmeye çalışılması işte geldi meseleleri, hem de çok temel meseleleri burada tıkadı.
Hı hı.
O yüzden kurumsal deneyimin, kurumsal birikimin, kurumsal hafızanın ve kurumsal ilişkilerin ne kadar yaşamsal, hele de uluslararası ilişkiler disiplininde ne kadar önemli olduğunun çok somut kanıtıdır bu görüntüler.
Ve burada da belki işte birkaç görüşmedir ifade ettiğimiz, sizin de bugün çok önemli bir şekilde altını çizdiğiniz bir kariyer diplomatının yanında bulunmuş olmasını da bu çerçevede yorumlamak lazım. Yani halen Türkiye kendini bu, bu konuda konumlandıramıyor ya da hükümet daha doğrusu konumlandıramıyor gibi görünüyor.
Elbette.
Peki hocam, şimdi bugün mesela sorulan sorular da vardı. İlk daha görüşmeye girmeden önce gazetecilerin en çok merak ettikleri bir insan hakları konusu gündeme gelecek mi diye sordular. İki, Rusya ile biraz fazla mı yakınlaşıyor Türkiye diye sormakta Amerikalı gazeteciler. Orada cevap vermedi Biden ama bu S dört yüz konusu da bir cevap gibi duruyor. Peki bu, bu kriz için bir çözüm, bir formül mümkün olur gibi görünüyor mu hiç yakın gelecekte?
Yakın vadede bundan bir çıkış mümkün değil.
Hı.
Neden? Çünkü Türkiye'nin ısrarlı randevu talebinin de ortaya konduğu üzere mevcut siyasal iktidar A B D ile ilişkileri bir, iç siyasette kullanmak adına.
Hı hı.
İki, yabancı yatırımcı, yabancı kaynak bulmak adına. Üç, dış politikadaki yalnızlığından kurtulup dünyaya mesaj vermek adına çok önemsiyor. Bu üç gerekçe bu kadar ısrarlı randevu talebinin temel motivasyonu zaten.
Evet.
Şimdi e, Türkiye ile A B D arasındaki sorunların çokluğu ve sorunların ağırlığı, sorunların hacmi, niteliği dikkate alındığında A B D'nin emperyalist karakteri, A B D'nin kendisine, Türkiye'ye ve dünyaya bu emperyalist perspektiften bakışı dikkate alındığında, e, Türkiye'nin ölçeği, siyasi, iktisadi, askeri kapasitesinin Üst sınırı dikkate alındığında şu çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Sorunların bugünden yarına, akşamdan sabaha çözülmesini beklemek gerçekçi değil. Eğer Türkiye A B D ile gerilim yaşadığında Rusya'ya yakınlaşacaksa, ki öyle yapıyor.
Evet, evet.
Rusya ile gerilim yaşadığında A B D'ye yönelecekse öyle yapıyor. Bunun da çok sağlıklı, çok sürdürülebilir olmadığı ortaya çıkıyor. Yani S dört yüzlerden mi vazgeçecek Türkiye bu aşamadan sonra? A B D'nin CAATSA yaptırımlarına maruz kalan, ki bu yaptırımlara maruz kalan ilk NATO ülkesidir Türkiye.
Evet, evet, tabii, tabii.
Acaba bu aşamadan sonra Türkiye, arkadaş ben Rusya'dan ikinci parti S dört yüzleri dahi almayı gündemine alan ben S dört yüzlerden vazgeçiyorum diyebilir mi? Şimdi bunun Türk-Rus ilişkilerine yansıması nasıl olur? O yüzden gerçek bir açmaz, gerçek bir ikilem söz konusu şu anda Türkiye açısından.
Bu, bunu gündeme Türkiye almasa bile Rusya bir şekilde zaman zaman böyle canı sıkıldığında ya da canını sıkan bazı gelişmeler olduğunda galiba bunu gündeme getiriyor Rusya. Bazı yetkilileri, Dışişleri Bakanlığı'ndan yetkililer hep bir yeni paket S dört yüzde olacak vesaire gibi göndermeler yapıyorlar. Ya da Rusya'nın canını sıkan bir şey olduğu zaman Suriye'de bir hareketliliği görüyoruz. Bizim askerimizin hedef alındığı ne yazık ki böyle bir süreç. Bugünkü görüşmeyi Putin nasıl takip etmiş olabilir sizce hocam? Bir tahmininiz var mı?
Şimdi Putin gibi zaten K G B geleneğinden gelen, Soğuk Savaş döneminde uzun yıllar Doğu Avrupa'da, Demokratik Almanya'da Sovyetler Birliği istihbaratını yöneten ve deneyimli bir siyasetçi muhakkak bu gelişmeyi yakından takip etmiştir.
Ya.
Bu zirveye ilişkin muhtelif, çok ve de çeşitli haber kaynakları da vardır ve bugünkü zirvenin sonuçlarına koşut olarak Rusya'da Türkiye'ye ilişkin kimi çıkışlarda bulunabilir. Yani Rusya gibi Türkiye'nin en büyük doğal gaz tedarikçisi olan, üç büyük dış ticaret ortağından biri olan, Türkiye'nin Mersin'deki ilk nükleer santralini inşa etmekte olan, Türkiye'ye en çok turist yollayan, Türkiye'nin dört beş büyük petrol tedarikçisinden biri olan ve en son S dört yüz ihracatıyla da Türkiye'nin sadece ekonomisinde değil, yüksek teknoloji ihtiva eden savunma ve güvenlik politikalarında da Türkiye üzerinde bir nüfuz inşa eden devletin hepimizin tahmin edeceği üzere biz bunu ulusal bağımsızlık geleneğimizle, cumhuriyetçi, Atatürkçü kimliğimizle bağdaştırmasak bile, biz bunu eleştirsek bile aynen A B D gibi Rusya'nın da Türkiye üzerinde kullanabileceği çok ve de çeşitli kartları vardır.
Evet. Tabii.
Ekonomik kartları vardır, politik kartları vardır, diplomatik kartları vardır. Aynen A B D'nin elinde olduğu gibi Rusya'nın elinde de.
Ya.
O yüzden bu gerilimli ilişkilerde Eğer Rusya bir konuya canı sıkılırsa, Türkiye A B D ilişkilerinden dolayı bir konuya canı sıkılırsa, Türkiye üzerinde kullanacağı bu çok ve de çeşitli kartlardan birini veya birkaçını, ama doğalgaz fiyatında, ama Suriye'de, ama petrol ihracatında, ama sürekli olarak Türkiye'den ithal ettiği ve sıklıkla bizim fiili engeller dediğimiz, fiili engeller dediğimiz turunçgiller ithalatında, bunlardan mutlaka birinde veya birkaçında Rusya bunu masaya açabilir.
Evet. Akılcı ve gerçek anlamda milli ulusal bir dış politikanın neden önemli olduğunu daha iyi anladığımız zamanları yaşıyoruz galiba. Son soru hocam. Şimdi ekranda görebiliyorsanız bilmiyorum ama belki gün içinde de görmüşsünüzdür. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüzünde bir gülümseme, hiç olmadığı kadar bir memnun hava, bir tavır var ama e, bu böyle sürdürüle gibi, sürdürülebilir gibi duruyor mu? Bu kadar konuştuklarımız içeriye baktığımız zaman e, biraz bir rahatladı belki ama görüştüğü için aması nedir diye sorayım size.
Şimdi on büyükelçi krizinden sonra A B D Büyükelçisi'nin öncülük ettiği, ön ayak olduğu, elbette Türkiye'nin ısrarlı talepleri, yoğun baskıları sonrasında Roma'da bir ikili görüşme için randevu almak belki Türk tarafını memnun etmiş, mutlu etmiş olabilir.
Evet. Evet.
Ama görüşme sonrasında açıklanan metinlere baktığımızda herhalde o tebessümün görüşme sonrasında devam etmediğini söylemekte çok abartılı bir yaklaşım olmaz.
Ki bu gülümsemenin de görüşme öncesinde olduğunu da dikkat çekelim, onu da altını çizelim. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Etraflıca konuşmaya çalıştık. Bütün merak ettiklerimizi ve bugüne ilişkin görüntüleri de birlikte okumuş olduk. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim size ve K R T izleyicilerine iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun efendim. İyi akşamlar.